Wäre fast gestorben.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hatice Sever Eurosukulent kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah sağlığınız, afiyetiniz, bereketiniz yerindedir. Yerinde değilse de inşallah olsun. Bugün size yazın sıklıkla karşılaştığımız bitkilerin böyle kapanmalarından bahsedeceğim. Niye kapanırlar arkadaşlar? Birçok sebebi var. Susuzluktan kapanırlar, güneşten kapanırlar. Yani her ikisinden kapanırlar. Bunun tabii açılması gerçekten çok uzun sürüyor. Buraya bunları alalı bir ay geçti. Hala kapalı bir vaziyetteydiler. Bunun için ne yapacaksınız o zaman? Elinizle açacaksınız. Her gün ben arkadaşlar geliyorum bunları. Bakın ne kadar güzel açıldılar ve büyümeye başladılar. Bunlar kapalı olduğu sürece bunların büyümesi duruyor ve küçülmeye başlıyorlar. Bakın bunlar, bu da öyleydi. Güneşten kapanmıştı. Böyle yamuk, böyle yani yumru gibi olmuştu. Ben de tabii ki elimle güzel yapraklarına zarar vermeden, kırmadan, dökmeden bunları açtım ve büyümeye başladılar. Hemen hemen arkadaşlar birçok sukulentime dokundum. Dokunun yani böyle. Sadece seyretmeyin. Şu hele mümkün değildi ki açılması. Her gün gittim geldim buna jimnastik yaptım. Böyle açtım. Bakın lastik gibi, yani kırılması mümkün değil. Ya ben bunu her gün zaten o ister istemez bunun yazın biraz suları çekiliyor, küçülüyor. Bunun küçülmesini önlemek için ne yapacaksınız? Yapraklarını açacaksınız. Ve gerekirse fıs fıs yapacaksınız. Ben akşam hepsine fıs fıs yaptım arkadaşlar. Bakın bunlar da öyleydi. Büyümüyorlardı. Yani sittin sene dursalar orada öyle yumak yumak duracaklardı. Ne yaptım? El dokunuşlarımla onları bir güzel. Hatta bunları bile açtım arkadaşlar. Bunları bile açtım. Şu baby fingerleri, bebek parmaklarını.
Başka bunu da açtım. Bu da böyle yumru olmuştu. Yumru. Hatta şu ortasını da açıyorum ki, çünkü bu bebeklerin büyüyüp bunları açması yani mümkün değil gibi. Böyle fizik kurallarını düşününce, değil mi? Yani bunlar büyüyecek de, bunlardan güçlü olacak da, bunlar açacak da böyle büyüyecekler, mümkün değil. O yüzden ne güzel ne yaptım? Böyle ellerimle güzelce, hiçbir şekilde zaten lastik gibiler. Susuz da değiller ama niye işte yazın şeyiyle bakın daha çok açıldı. Böylelikle sukulentlerimi yani kendi tabii şekline çevirmeye çalışıyorum. Bunlar gayet iyiler. Bunlarda kapanan yok. Kapanan yok. Evet. Dün fısfısladığım için lekeleri kalmış. Letizyaları bile arkadaşlar böyle birazcık uyandırıyoruz. Yaz uykusuna yatmasınlar diye. Başka uyuyanlardan bakıyorum. Bunları bile arkadaşlar böyle birazcık ay ay ay. Gördüğünüz gibi bunda çürüme olmuş. Hemen kesmem lazım. Çıkarayım. Ya. İlk yaz kaybım maalesef. Halledeceğiz. Yazık oldu. Yapacak bir şey yok. Bunlar da öyle arkadaşlar, kapanmıştı. Kapanan türleri gösteriyorum. Hemen hemen hepsini, bu da tamamen kapanmıştı. Onu da elimle açtım. Bakın ne güzel formunu buldu. Aynı bu da öyle. Trompet. Kapanıyor. Nasıl kapanıyor? Bunlar da öyle. Kapanan sukulentlerin büyümesini beklemeyin. Bunlar gayet iyiler. Herhangi bir sorun yok. Bu da kapanmıştı. Bunu da açtım. Bunu da açtım ve Güzelce şimdi ne yapacak? Bebeklerini de veriyor. Şu köşeyi göstermek istiyorum. O kadar güzel büyüdüler ki. Bunlar böyle kıpkırmızı sapsarı oluyorlar. Ama şimdi tabii büyüme devresinde yeşil olmaları gayet normal arkadaşlar. First Lady'm de öyle büyüyor. Herhangi bir şey yok. Sanki ortası biraz genişlemiş gibi biliyorsunuz. Çürüyenler hemen şu ortası böyle bir tuhaf oluyor. Bu da çok güzel. Şu fantastik. Yani Wolf'e benziyor ama o değil. Böyle şelale gibi böyle büyük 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 olup saksının içerisinde çok güzel bir şekilde duruyor. Kurdele çiçeği gibi duruyor daha doğrusu. Heh. Evet, şunun güzelliğine bakın. Bunun dokusu harika, özeldir. Tür Koreliler. Korelilerim iyi arkadaşlar. Korelilerime iyi bakıyorum. Gölgedeler şu anda. Ama biraz havalar düzeldiği için bunları ön bahçeye almayı düşünüyorum. Hani daha boy uzatmasınlar. Yani şu anda tam sınırdalar. O yüzden onları ön tarafa alacağım arkadaşlar. Burayı göstermiştim size. Bu da güneşte olmadı. Yani bazıları güneşte hiç olmuyor. Bazı. Mesela bu hiç sevmiyor güneşi. Buraya aldım. Bakın hemen rozetleri büyümeye başladı. Anenium. Lilipet. Bunun yoksa böyle buraları böyle rozet rozet taşması gerekiyor. Arkadaşlar da gördüm. Evet. Aha. Bunlar da böyle arkadaşlar gayet mutlular. Aneniumlarımı bu saksının altına aldım arkadaşlar. Ha, ilaçladığım için ilaç. Aslında böcek falan da yoktu ama böyle karıncalar da doluşmuştu.
Onun için ilaçladım. Tabi ister istemez onlara da geldi. Suladığım zaman hepsi geçer. Bunu da hiç hiç şeyi sevmiyor, güneşi. Onu da buraya aldım. Bu da böyle küçülmüştü güneşin altında. Bakın yerini değiştirince çok güzel oldu. Sarkaçtakiler böyle kenarlardan verdiler. Çok güzel oldular. Şuraya bakın. Bunun da toprağını bile değiştirmedim arkadaşlar. Torfta duruyor. Yani gayet de güzel. Bir yere kadar tabii. Yani buna sarkaçlı güzel bir şey bulamadım. Bu tahtaya da güzel böyle bir demir çaktık. Çünkü güneş sevmiyor bu. Muz muydu bu? Evet, bu muz. Yunus'la muzu karıştırıyorum. Çok uzadılar. Buralardan kesip buraya bir tane diktim. Devam dikeceğim. Bakın bunlar zaten yeni gelen filizler. Şöyle böyle gayet diri diri büyük büyük oldular. Eğer çok cılızsa vitamini az demektir. Şunun gibi ise bakın bu şeyde kalmış. Yani şöyle olduğunu düşünün, ne kadar cılız. Ama bir de böyle bakın ne kadar güzel. Yine gölgelik bir yer <laughs> buldum. Güzel taşları koydum buraya. Bakın arkadaşlar. Hemen yapraklarını yakıyor güneş. Ama bakın ondan sonra gölgeye aldıktan sonra gayet güzel oldular. Bu da öyle. Bu hiç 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 güneş sevmiyor. Hemen o şeyleri, yaprakları miniklerin yanıyor. O da orada güzel. Hem ışık alıyor hem de sabah güneşi çok az alıyor. Böyle düşünüp taşınıp hangi pozisyonda kalacaklarına karar verdikten sonra bir problem yaşamıyorsunuz. Üretim saksım. <laughs> Şunları hiç üretememiştim arkadaşlar. Çok suyu seviyorlar. Hiç kestikten sonra kurutmayın. Bakın neredeyse toprak çamur yani. Ve de fazla şeyli değil bu. Sadece ben birazcık böyle üstüne tahta parçacıkları koydum. Tamamen kompostlu normal toprak.
Yani bunları ben yetiştirememiştim. Tabii ki güneşin alnına koyarsan nasıl yetişecek bunlar? Kesip kesip buraya koydum ya dedim, şey yapalım bakalım, bir de böyle deneyelim. Küçücükler arkadaşlar, nasıl diyeyim size? Yani şu kadar diyelim, şunun başı kadar idiler. Bakın ne kadar güzel oldular. Variegatalar. Bunlar da suyu çok seviyor. Taşsız olan topraklara koyun bunları. Bunlar çünkü suyu sevenler taşlı topraktan hoşlanmıyorlar. Suları çabuk kuruduğu için gelişmiyorlar. Suyu sevenleri buraya aldım. Lovely Rose'lar da suyu seviyor. Buraya aldıktan sonra coşuyorlar. Bunlar da öyle. Kestim bakın arkadaşlar, çoğalttım. Bu şeylerde ismini biliyordum ama neyse, aklıma gelirse söylerim. Onlar da gayet yukarıda güneşin alnına koymuşum. Ne oldular ne öldüler. Ben de buraya getirdim. Burada bakın harika oldular. Burada daha çok şu titubanslar da suyu çok seviyor. Kesinlikle güneş sevmeyen bir tür o da. Şuna bakın. Şurada bir tane karpuz var. Ha şu. Çok zor üreyen bir tür. Bunu biraz daha büyüsün. Kesip kesip bunu da çoğaltacağım. Tek karpuz olan bu galiba. Diğerleri böyle kocaman kocaman tesbihler. Tesbihlerin böyle koca olması tamamen şeye bağlı. Verdiğiniz vitaminlere bağlı. Cılız oluyorsa anlayın ki vitamini yok. Ve de toprağı çok taşlı. O zaman tesbihler, yakutlar güzel büyümüyorlar. Yani bu da çok taşlı aslında da ama çok su döküyorum. Bakın hala bile çok sulu. Aşağısı ama kompostlu. Yukarısı normal çiçek toprağı. Kompostlu toprak. Az torflu. O yüzden burası devamlı ne kalıyor? Nemli kalıyor ve bu kadar güzel büyüyorlar. Tütübanslar anca burada oldu. Bakın bunlar falan yapraktan oldular. Şu aradaki tütübanslara bakın. Kesinlikle tütübanslar taşsız yerde olmalı. Çok az taşlı. Şeyler de, tesbihler ve yakutlar da öyle.
Evet, bu şeylere, karanfillerin yanına bunları diktim. Bakın suyun içerisinde çok az taş var. Bakın ne kadar güzel bebek vermişler. Ha. Zamanında bunu yapmış olsaydım şimdi bunlar çoktan kol atmış dururlardı. Şuraya bakın. Her bulduğum yere, boş yere arkadaşlar bunlardan diktim. Kışın ne yapacağım bunları? Saksılayacağım. Çünkü bunlar dona dayanıklı değil ve içeriye alacağım. Şimdi burada çoğalsınlar. Böyle arkadaşlar, maalesef küpelilerim ben yokken ölmüşler. Kurumuşlar daha doğrusu. Ama bunlar güzel. Bunların kuruyan saplarını kesmek lazım ki yeni tazeleri çıksın. Bakın çok güzeller. Evet, hepinize hayırlı bir hafta sonu diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın.